Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen dizimiz Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, YouTube kanalıma destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyiciler.